Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, inşallah bugün Allah Azze ve Celle'nin bize hayat rehberi olarak indirmiş olduğu kitabımızda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi ile belirtilen Muhammed Suresinin son ayeti üzerinde açıklama yapmaya çalışacağız. Yani 47. surenin 38. ayet-i kerimesinde Rabbimiz Azze ve Celle fakirlikten kurtulmak isteyen insanlara sesleniyor. Onlara bir nasihat ediyor. Yapmaları gerekli olan bir davranışı kendilerine belirtiyor. O davranışa uyan kimseler ne olacak? Allah Azze ve Celle'nin dünya hayatında kendisine ibadet etme yolları kolaylaşacak. Yani biz Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirirsek Allah Azze ve Celle kendisine yakınlaşması adına bizim üzerimizdeki birçok dünyalık sıkıntılarını ne yapacak? Kaldıracak. Bunu Rabbimiz Azze ve Celle bizden belirtiyor. Başka bir deyişle ayet-i kerimenin içerisinde fakirlikten kurtulmak isteyen kimseler dünyaya değil Allah Azze ve Celle'ye çalışsınlar. Eğer Allah Azze ve Celle'ye çalışırsa kişi kesinlikle ne olmaz? Fakir olmaz. Rabbimiz onun bütün sıkıntılarını ne yapar? Bertaraf eder ve ortadan kaldırır. Bizim yaşamış olduğumuz zamanı bize veren kim? Allah Azze ve Celle. Cebimizdeki parayı veren kim? Allah Azze ve Celle. Bindiğimiz arabayı veren kim? Allah Azze ve Celle. Evi veren kim? Allah Azze ve Celle. Hanımı veren kim? Allah Azze ve Celle. Çocukları veren kim? Allah Azze ve Celle. Eli veren, gözü veren, kulağı veren, El Musavvir ismi gereğince bütün vücudumuzu, organlarımızı veren kim? Allah Azze ve Celle. İşte Allah Azze ve Celle bütün her şeyi bize vermiş ve kendisini razı etme adına verdiklerinden vermemizi bizden istiyor. Biz de Rabbimizin buyruğuna kulak verirsek, içeriğini yerine getirirsek Rabbimizin sözünü dinleyeceğiz. Sözünü dinlemeyen kimseler ise ne olacaklar? Allah Azze ve Celle'nin gadaplanmış olduğu kimselerden olacaklar. Rabbimiz bize şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ha entum haulâi tud'avûne litunfiqû fî sebîlillâh feminkum men yebhal emmâ ba'd. Yani Sizler Allah yolunda harcamaya çağrılıyorsunuz ama içinizden cimrilik yapıyorsunuz. Allah Azze ve Celle sizi Allah yolunda harcamaya çağırırken siz içten içe cimrilik yapıyor, hesaplar beyninizde üretiyorsunuz. Kim cimrilik yaparsa ancak kendi zararına cimrilik etmiş olur. Cimrilik yapan ancak kendisine cimrilik etmiş olur. Allah her bakımdan sınırsız zengindir. Kendisini razı etmek için verene ne yapar? Zenginliğinden ona da verir. Siz ise fakirsiniz. Eğer ondan yüz çevirecek olursanız yerinize başka bir toplum getirir. Onlar sizin gibi olmazlar. Onlar kendilerine verilen hayatın kıymetini bilirler. Bugün bize bir saat fazladan zaman verecek olsalar, sabahtan akşama kadar çalışıyoruz, işlerimizi yetiştiremiyoruz, zaman bize yetmiyor diyoruz ya. O 24 saatimize bir saat ekstra verecek olan olsa ne yaparız? Seviniriz değil mi? Ona karşılığında birçok şey veririz. Allah Azze ve Celle bize 60 yıl, 70 yıl, 80 yıl geçenleri çıktığımız zaman yaşadığımız kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz. Yani Rabbimiz bize beleşten ömür veriyor. Biz verilen bu ömrü Allah için kullanmazsak Rabbim bizden razı olur mu? Razı olmaz. Yani Allah bize emanet olarak dünyada verdiği bütün nimetlerin karşılığı kendisini razı etme adına bizi cehennemden kurtaracak olan sadaka istiyor. İnfak istiyor. Allah Azze ve Celle'nin dini adına harcama istiyor. Eğer biz Allah yolunda harcar isek kesinlikle fakir olmayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında yaşanmış bulunan bir kıssa olarak geçen hadis-i şerifi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor. Efendimiz bir gün bir koyun kesiyor. Kestiği bu koyunun bütün etini komşulara, sahabeleri çevresine dağıtıyor. Akşam Efendimiz Hazreti Ayşe validemize soruyor. Ya Ayşe, koyundan bize ne kaldı? O da bir sırt kemiği kaldı demesi üzerine Efendimiz, hayır ya Ayşe, sırt kemiği Dışındaki bütün her şey bize kaldı. Biz sırt kemiğini ne yapacağız? Yiyeceğiz. Dünyada bizim yediğimiz için tüketimimiz içerisine girecek. Fakat verdiklerimizi Allah Azze ve Celle nereye kaydetti? Bizim amel defterimize kaydetti. İşte Allah için verirsek Rabbimiz Azze ve Celle bizim amel defterimize ne yapacak? Kaydedecek. Cimrilik yapmak kişinin kendisine zarar verdiğini fark edebilmesinin önünü açar. Cimrilik yapan kimse kendisine ne kadar zarar verdiğini ne yapacaktır? İleride anlayacaktır. Cimrilik yapmak ahlaksızlık kapısını aralamaktır. Eğer bir kişi cimrilik yapar ise insanların ahlaksızlık kapılarını aralamasına ne olur? Sebebiyet vermiş olur. Zira cimrilik yapan kimse ihtiyaçları karşılanmayan kişiler tarafından ne olur? Malına göz dikilir. Onun farkında olmadan o malı hakkında beddualar edilir. Allah vermez koymaz olsaydı, işte Allah sana vermiş de ihtiyacı olanlara vermiyorsun diye yakınları bile ne yaparlar? Kendisine beddua etmeye yönelirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte bize şöyle buyuruyor kardeşlerim. Efendimiz buyurdu ki iki haslet vardır ki bir müminde asla bu iki haslet bulunmaz. İki haslet vardır ki bu iki haslet bir müminde asla bulunmaz. Bunun birincisi cimrilik, ikincisi kötü ahlak. Cimrilik ve kötü ahlak Müslümanın özelliklerinden değildir. Bizleri Rabbim Azze ve Celle cimrilikten uzak eylesin. Kötü ahlak olarak belirtmiş olduğu fiillerin içerisine yönelenlerden de eylemesin. Çünkü kötü ahlak Allah'ın Resulü'nün bildirmiş olduğu davranış biçimleridir. Bunları saymaya kalkmış olsak biz sayamayız. Fakat Rabbim Azze ve Celle her birinden bizi ne yapsın? Korusun. Yine günün duası olarak Allah'ım bana verdiğin sağlık ve boş zaman nimetini, zenginliği kendi yolunda harcamayı nasip et. Beni gerçek müminlerden eyle diye ne yapıyoruz? Dua ediyoruz. Siz de dua edilince ne diyecektiniz? Allahümme amin ecmain. Duaların yapılmasında bir yöntem vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişinin öncelikle duayı kendi nefsine yapması, yapılan duayı işiten kimselerin de amin, Allahümme amin ecmain deme durumunda olmalarıydı. Cimri olmayan başkalarına faydalı olur kardeşlerim. Biz de dualarımıza cimrilik etmeyelim. Bize dua edildiği zaman biz de veya dua işittiğimizde hemen Allahümme amin ecmain diyelim. Cimrilik yapmamak başkalarına faydalı olmaktır. Dualarımızla da başkalarına faydalı olursak Allah Azze ve Celle bize ne yapar?
Merhamet eder. Çünkü başkalarına yardımcı olan kimseleri Allah Azze ve Celle sevmektedir. Sözlerimizin içerisindeki hatalı kelimelerin her biri bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah'a ve Resulüne aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşheden la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.
إني ذكرتك فاخضرت بساتيني وأشرق النور.